Diyabetik ayak bakımı. Diyabet, şeker yüksekliği ile seyreden ciddi kronik metabolik bir hastalıktır. Yüksek şeker düzeyi diyabetik ayak yaralarını oluşturan en önemli etkendir. Diyabetik ayak yaralarının tedavisi zor, maliyeti yüksek olduğundan en etkili ve ucuz baş etme yolu önlemektir. Diyabet tanısı alan bir bireyin ayak yaralarından korunması için bireysel olarak yapması gereken önleyici stratejiler şöyle sıralanır. Ayaklarınızı her gün ısı, renk değişikliği, şekil bozukluğu, varsa çatlak, nasır, siğil, su toplaması yönünden kontrol ediniz. Ayağın üstünü ve taban kısmını her gün kontrol ediniz. Eğer alt kısımları rahat görülemiyorsa ayna kullanılmalı ya da aile bireylerinden yardım isteyiniz. Ayak temizliğine özen gösteriniz. Ayaklarınızı her gün ılık sabunlu suyla yıkayınız. Ayaklarınızı uzun süre su içinde bekletmeyiniz. Uzun bekletmelerde ayak derisi kurur ve çatlar. Ayaklarınızı kesinlikle sıcak suda yıkamayınız. Ayak parmak aralarının ıslak kaldığı durumlarda yaygın olarak mantar enfeksiyonu artar. Bu yüzden özellikle parmak araları kuru kalacak şekilde yumuşak havlu ile iyi kurulayınız. Nemlendirici ya da yağlı krem ile parmak araları dışındaki kısımları nemlendiriniz. Tırnaklarınızı banyodan sonra yumuşakken düz bir şekilde kesiniz. Tırnaklarda mantar, tırnak batması, nasır gelişmesi doktora başvurunuz. Dikişsiz, pamuklu çoraplar giyiniz. Ayakkabıyı çorapsız giymeyiniz. Çorapları her gün temiziyle değiştiriniz. Diyabetli birey her gün ayaklarının ısısını eliyle kontrol etmeli, hararet varsa ayaklarını istirahat ettirmelidir. Ağrı ve hassasiyet varsa ayakları istirahate alınız. Kan akışını arttırmak için gün içinde iki üç saatte bir oturarak ayakları yukarı kaldırınız. Çok uzun süreli yürüyüşler yapmayınız. Bacak bacak üstüne atarak ya da bağdaş kurarak oturmayınız. Ayakkabı satın almak için öğle vaktini tercih ediniz. Kalın bağcıklı ve bantları olan ayakkabıları satın almayınız. Ayakkabı satın alınırken ayakkabıcıya diyabetik olunduğunu söyleyiniz ve mümkünse baş parmak kısmı geniş deri ayakkabılar tercih ediniz. Ayakkabıları aktif olunan bir günde üç dört saatten fazla giymeyiniz. Çıplak ayakla asla dolaşmayınız. Unutmayınız, kan şeker düzeylerini normal seviyede tutmak ayak problemlerinin ilerleme riskini azaltacak ve tedaviyi kolaylaştıracak en etkili yöntemdir. Gelin ayaklarınızı birlikte koruyalım.